Herkese merhaba, ben Oktay Hocanız. Okul kitabımızın 202. sayfasında iki fonksiyonun bileşkesinin türevi ile ilgili sorularımız var. Hemen neymiş ne değilmiş birlikte bakalım. Fonksiyonun türevini bulunuz demiş. Ne yapıyorduk böyle sorularda arkadaşlar? F'in türevi x diyoruz. Sanki ifade komple bir x'miş gibi bu onu ifadenin önüne atıyorsunuz. 10 çarpı 5x eksi 2 ve ne yapıyorsunuz? Üstten bir azaltıyorsunuz. Hocam normalden ne farkı var? Şimdi burada bileşke fonksiyon, içeride bir de 5x eksi 2 diye bir fonksiyon var. 5x eksi 2 fonksiyonun da türevini alıyorsunuz. O da ne oluyor? 5x'in türevi 5, eksi 2'nin türevi oluyor 0. Dolayısıyla bu 5 ile bu 10'u çarptığınızda bu ifadenin türevini hesaplamış olacaksınız. 5x eksi 2'nin 9. kuvveti. Bu kadar. Hemen ikinci sorumuzun A şıkkına bakalım. Fonksiyonlarının türevlerini bulunuz. Kareköklü bir ifadenin tabii ki türevi için geliştirmiş olduğunuz bazı durumlar vardır. Ben en genel durumdan bahsedeceğim. İlk önce bu fonksiyonu üslü sayı biçiminde yazacağım. Yani x küp artı 2'nin 1 bölü 2. kuvveti şeklinde yazacağım. Ve daha sonra şunu diyeceğim. 1 bölü 2 ilk önce öne atacağım ise diyelim f'in türevi x eşittir 1 bölü 2 çarpı içeriği aynen yazıyorum ve üstten 1 azaltıyorum. 1 bölü 2'den 1 çıkarırsak eksi 1 bölü 2 çarpı içerisinin türevini unutmuyorsunuz arkadaşlar. X küp artı 2'nin türevi de 3x karedir. 2'nin türevi 0 zaten. Bunu düzenleyecek olursak eğer ki kitabımızda bu düzenlenmiş arkadaşlar. Ben şuraya biraz yer açayım. Ne yapacaksınız? Yukarıda bir kere 3x kare yer alacak. Peki paydada nelerimiz var? Altta bir 2'miz var. Şu eksi 1 bölü 2. kuvvet. Normalde eksi kuvvet aşağıya alacak. Tamam. Bu 1 bölü 2. kuvvet de karekök içine alacaktır bunu. Bu dediğim ifade nedir? X küp artı 2 ifadesini içine aldı arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde. Hemen şurada Bursa şıkkıyla devam edelim. İfademizi ilk önce üslü sayı biçimde yazmanızı öneriyorum. Gx eşittir 2x artı 3'ün 2 bölü 3. kuvveti olacaktır arkadaşlar.
Daha sonra ise diyelim ve türevini almaya başlayalım. Bu 2 bölü 3'ü öne atıyorsunuz. Sonra içerisini aynen yazıyorsunuz. Bu 2 bölü 3'ten 1 çıkarırsanız eksi 1 bölü 3 buluyorsunuz. Çarpı diyorsunuz. İçerisi yani şunun türevi diyorsunuz. 2x'in türevi de 2'dir. Şimdi ne yapacağım? Şu 2 ile şu 2 çarpılacak, 4 olacak. Üst tarafta sadece 4 var. Aşağıda payda da yani 3 var. Ve şu eksi kuvvet bizi aşağıya alacak. 1 bölü 3 olduğu için aşağıda küp kök cinsinden bir ifade. Yani 2x artı 3 yer alacaktır. Bu kadar. Hadi gelin C şıkkını yapalım. Farklı bir renkle yeşille çözelim. İlk önce dediğim gibi üslü sayı biçiminde ifade edin. Hx eşittir x üzeri 4 artı 1'in 2 bölü 5. kuvveti ise diyelim ve h'nin türevini almaya başlayalım. Arkadaşlar şu 2 bölü 5 öne gelecek. 2 bölü 5 çarpı içerisi x üzeri 4 artı 1, oraya karışmıyorsunuz. 2 bölü 5'ten 1 çıkarıyorsunuz. Eksi 3 bölü 5 yapıyor. Çarpı, lütfen içerisinin türevini unutmayın. X üzeri 4'ün türevi 4x küp olacaktır. 1'in türevi zaten 0. Bunu düzenleyecek olursak şu 4x küple 2'yi çarpabiliriz. Yukarıda 8x küpü gibi bir şey oluşacak. Aşağıda yani payda da 5'imiz var. Bir de eksi 3 bölü 5'ten dolayı eksi kuvvet paydayı alacak. Bu 5. kuvvet derecenin yani kökün derecesinin 5 olduğunu söylüyor. İçerideki ifadenin x üzeri 4 artı 1 ise üssünün 3 olduğunu söyleyebiliriz. Gelelim C şıkkına, farklı bir renkte hemen devam edelim. İlk önce dediğim gibi üslü sayı biçiminde ifade ediyorum. Şurayı bir sileyim. Evet. X kare artı 1'in 3 bölü 7. kuvveti. Bu normalde üslü sayı biçiminde böyle ifade edildi. Şimdi türevine başlıyorum. Ne yapıyoruz? 3 bölü 7'yi öne indiriyoruz. 3 bölü 7. Sonra içerideki fonksiyonu aynen yazıyorsunuz. Üstten 1 azaltıyorsunuz. 3 bölü 7'den 1 çıkarırsanız eksi 4 bölü 7 olacaktır. Çarpı diyorsunuz. İçerisinin türevi o da zaten 2x olacaktır. Şimdi bunu şu aşağıya düzenleyelim. Şu 3 ile 2x'i çarparsanız pay 6x yapacak. Payda da zaten 7 olduğuna alıştınız. Bunu ise 7. dereceden bir kök içine koyacaksınız. Ve x kare artı 1'in kaçıncı kuvveti olacak arkadaşlar? 4. kuvveti olacak. Eksi kuvvet zaten aşağıya aldı diyebilirim. Cevap anahtarımız gayet de doğru.
Üçüncü sorumuzda artık öncülsüz sorularımızla video çözümümüzü bitirelim. Şimdi bize f'in türevi sorulmuş ama f fonksiyonu gx fonksiyonu cinsinden verilmiş. O zaman başlayalım f'in türevini bulmaya. Şimdi f'in türevini aldığımızda g'nin de türevini alacağız. İlk önce g'nin türevi x kare artı x diyorum. Çarpı içerisinin türevi demek zorundayım arkadaşlar. İçerisine x kare artı x, içerisi 2x artı 1 yapacaktır. İse diyelim. Bana f'in türevi 1 sorulduğuna göre x gördüğüm yerlere 1 yazmak zorundayım. G'nin türevi 1 artı 1'den 2 çarpı x yerine 1 yazıyorum arkadaşlar. Burada 1 yazdım. 2 kere 1 2, 1 daha 3 olmuş oldu. Benden istenen f'in türevi 1. G'nin türevi 2 de bakın. Hop vermiş bana. G'nin türevi 2 gördüğüm yere şuraya 8 yazıyorum. 3 kere 8 kere 3'ten cevap kaç çıkıyor? 24 çıkıyor. Dördüncü sorumuzda devam edelim. Şimdi V F bileşke G fonksiyonunun türevinde 1 yazmamız istenmiş. Hadi gelin F bileşke G'yi bulalım. F bileşke G, F'in içerisine x gördüğünüz yere gx yazacaksınız. F bileşke gx şudur arkadaşım. X gördüğüm yere 3x artı 2 yazıyorum. Yani 3x artı 2'nin kübü artı 1 diyorum. Şimdi bu fonksiyonun türevini alacağız. Çünkü türevinde 1 yazacağız. Hadi bulalım. F bileşke G'nin türevi, yanlış olmasın ifade. F bileşke G'nin türevi x nedir? Şu 3'ü öne atıyorsunuz ilk önce. İçeriye dokunmuyorsunuz. Sonra üssü bir azaltıyorsunuz. Zaten sabit sayının türevi 0. Çarpı diyorsunuz. Şu içerisine de türevini unutmayın. 3x artı 2'nin türevi de nedir? 3'tür diyeceksiniz. Şimdi bana diyor ki burada x gördüğümüz yere 1 yazın. Yazalım. Hep beraber. 1 yazarsak şöyle bir sonuç olur. 3 çarpı buraya 1 yazdığımızda 3 kere 1 3. 2 daha 5. 5'in karesi çarpı 3. 5'in karesi 25. 3 ile çarp 75. 3 ile çarparsanız 75'i 225 çıkacaktır cevabımız. Okul kitabımız 375 demiş. Bir sıkıntı olabilir. Evet. Devam ediyorum. Cevap farklılığı var. Aman dikkat. Siz farklı bir şey bulursanız yorumlara yazın. Ama cevap 225 gibi görünüyor. Beşinci sorumuzda devam edelim. Dy bölü dx. Bakıyorsunuz farklı harfler var. Ne yapıyoruz? Bu şekilde olduğunda zincir kuralı. Neden? Çünkü ifadeler birbirine zincir gibi bağlı. Bak y, t'ye, t, u'ya, u, x'e. Yani biz dy bölü dx'i arıyorsak Y'nin x'e göre türevini arıyorsak ilk önce y'nin t'ye göre türevini alacağız. Çarpı. Sonra t'nin u'ya göre türevini alacağız. Çünkü t fonksiyonu u'ya göre verilmiş. Çarpı u fonksiyonunun da x'e göre türevini alacağız. Hadi başlayalım. Y'nin t'ye göre türevini aldığınızda 15t kare çıkacaktır. 1'in türevi zaten 0. Çarpı. T'nin u'ya göre türevini aldığınızda 4u artı 2. 4u'nun türevini aldınız. 4 oldu. 2'nin türevi zaten 0. Şimdi u'nun da x'e göre türevini alıyorum. O da kaç oldu? 2x oldu. Şimdi y'nin x'e göre türevini aldığınızda x cinsinden bir şey yazmanızı tercih edebilirdik. Dolayısıyla 5. soruda arkadaşlar sonucumuzu x cinsinden bulmaya çalışalım. Peki nasıl? Arkadaşlar bakın bana t u cinsinden verilmiş. Bak t'yi u cinsinden yazalım ilk önce. Hatta şöyle yapalım. Burada u gördüğümüz yere direkt x kare eksi 1'i yani t'yi x cinsinden yazmış olalım. Bakın şöyle yapalım. T eşittir. Sağ tarafa farklı renk kalemle bir çizeyim isterseniz onu anlatayım. T eşittir 4 çarpı u gördüğüm yere x kare eksi 1 yazıyorum artı 2. Bunu düzenliyorum. O da 4x kare eksi 4 artı 2'den 4x kare eksi 2 çıkacak. Bakın t gördüğüm yere bunu yazıyorum. Zaten dışarıdaki sayıları da çarpabilirim. 4 kere 2 8. 15 ile de 8'i çarparsak 120 olacak. Bir de x'im var. Sonra bir de t'nin karesi. Yani parantez içinde 4x kare eksi 2'nin karesi var diyeceksiniz arkadaşlar. Bir sıkıntımız yok herhalde değil mi? Var mı? 4x kare eksi 4 artı 2. Evet, orada dağıtmamış arkadaşlar. Okul kitabı dağıtmamış. Bizimki de doğru. Okul kitabı da doğru diyeceğiz. Ben dağıtarak yaptım. Orada şurada dağıttığım için t'yi özel düzenledim. O yüzden böyle çıktı. 6. soruya devam ediyoruz. F türev 2 sorulmuş. F fonksiyonu verilmiş. Hemen türevini almaya başlıyorum. 2'yi öne attım. 2x. Aa, oraya eksi geldi. 2x oldu. Şimdi g'nin ilk önce dışının türevini alıyorsunuz. G'nin türevi 4x eksi 3. Şimdi daha sonra bir de içerisinin 4x eksi 3'ün türevini almayı sakın unutmayın. 4 dedik. Şu an türev alındı. G'nin türevinde 5 olması gerekiyor. Şimdi çok iyi dinle. Hatta şöyle yapalım. F'in polinom gibi. F'in türevi 2 mi soruluyor? O zaman x gördüğüm yere 2 yazıyorum. F'in türevi 2 eşittir 2 çarpı 2 artı g'nin türevi. Bakın 4 kere 2 8, 3 çıkarırsak vallahi 5 çıktı. Çarpı bir de neyim var? 4. Bana f'in türevi 2 soruluyor. 2 kere 2 4. G'nin türevi 5. Aha verilmiş bakın.
Onun yerine de 3 yazıyorum. Çarpı 4. 3 kere 4 12. 4 daha kaç çıkıyor cevabım? 16 çıkacaktır. 6. soru da böyle. Evet. 7. soruda bileşke fonksiyonlar bulacağım. Bileşke fonksiyonlar bulduktan sonra da videoyu sonlandıracağım. Bu kadar. Yapmamız gereken ekstra bir şey yok. F bileşke gx'i bulmamız gerekiyor. O zaman isterseniz şöyle yapabiliriz. X gördüğüm yere gx'i yazıp sonra türevini de alabiliriz. Başka ne yapabiliriz? Şöyle bir şey yazabiliriz. Mesela f bileşke g'nin türevi x aslında şudur. F'nin türevi gx çarpı g'nin türevi x'tir. Yani şu ki aslında buradan daha kolay çıkıyor gibi arkadaşlar. Yani x'i normal yerine yazıp tam kare açmaya çalışsanız daha çok uğraşırsınız. Bunu takip edelim şimdi. İlk önce f'in türevini bulalım. F'in türevi x nedir? 2x eksi 1'dir arkadaşım. Şu an f'in türevini buldum. Bakın f hangisi? Şu sarı fonksiyon. İsterseniz şöyle renklendireyim daha net olur. Şu da mavi fonksiyon. Şimdi sarı fonksiyonu türevini buldum. Sarı fonksiyonda x gördüğüm yere ne yaz diyor? Gx'i yaz diyor. Yazıyorum. 2 çarpı gx ne? X küp artı 4x kare. Yazdım. Bir de 1 çıkarıyorum. Bak şu an şu kısmı buldum. Canlarım bakın şu kısmı buldum. Bir de ne yapmam lazım bunu? Çarpı g'nin türevi x. Açıyorum parantez. Bak ne oluyor? 3x kare artı 8x diyorum. Kapatıyorum parantezi. Var mı düzenlenmiş hali? Yani burada tabii ki 3x kare artı 8x tamam. Şurayı açarsak şöyle 2x küp artı 8x kare eksi 1 çarpı 3x kare artı 8x şeklinde yazdıktan sonra polinom çarpması yapmak zorundayız. Sanırım burada 2x eksi 1'in kübü artı 4 çarpı 2x eksi 1'in karesi de nereden geliyor? Muhtemelen çarpımın türevinden yapılmış arkadaşlar. Buradan da aynı sonucu elde edeceğinizi düşünüyorum. Tamam. Buradan da aynı sonucu, yani şu kitabınızdaki ifadeyi küp açılımı yapar ve açarsanız şu ifade olacaktır diye düşünüyorum. Gof türev x'e bakalım hemen arkadaşlar. Onu da maviyle çözelim. Ne yapacağız gof türev x'te? Şöyle yapacağız. Dıştakinin türevi içtekine karışmıyorsunuz. Çarpı diyorsunuz. İçtekinin türevi diyorsunuz. Şimdi g'nin türevi x gördüğünüz yere fx'i yazabilmeniz için ilk önce g'nin türevini hesaplamanız lazım. Hemen şurada hesaplamaya başlıyorum g'nin türevi x'ini. 3'ü öne indirdim. 3x kare Artı 8x dedim. Şu an g'nin türevini aldım. G'nin türevinde x gördüğüm yere fx'i yazıyorum. Dolayısıyla 3 çarpı x kare eksi x artı 1'in karesi artı 8 çarpı x kare artı x, pardon orada artı yok. Eksi x artı 1, tamam mı? Şu an nereye hallettim tekrar göstereyim. Şu an şu kısmı hallettim. X, yani türevde x gördüğüm yere fx'i yazdım. Bak şimdi canım, bak şimdi. Diyor ki bana çarpı f'in türevi x. F'in türevi x neydi? Zaten sol tarafta bulmuştum. Onu da mavi yazayım. 2x eksi 1'di arkadaşlar. Olay bu şekilde. Bakalım o nasıl yapmış? O da bizim gibi, yani kitap diye bahsettiğimiz şahıs. Yalnız kitap x kare eksi x artı 1 ile çarpmış. Fx'in kendisiyle çarpmış. Halbuki neyle çarpması gerekiyordu? Türeviyle. İçerisinin de türevini alıp çarpması gerekiyordu. Direkt kendisiyle çarpmış fark ettiyseniz. Orada da ufak bir hata seziyoruz arkadaşlar. Yoksa cevabımız birebir aynı. Peki bu neydi arkadaşlar? Gofx değil mi? Gofx'in türevi. Yani gof türev şöyle x idi. Şu kırmızı ise, şu bulduğum sonuç ise f bileşke g'nin türevi x. Evet. Bunu da bu şekilde bulmuş olduk. Bileşke fonksiyonunun özetine geçelim şöyle bir. Arkadaşlar ilk önce dıştakinin türevini alıyorsunuz. İçtekine karışmıyorsunuz. Aynen yazıyorsunuz. Daha sonra da çarpı deyip içeridekinin türevini alıyorsunuz ve çarpı dedikten sonra çarpıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde bileşke fonksiyonu sizlerle tekrar etmiş olduk. Türev sorularımızla devam edeceğiz. Herkese kolay gelsin.